Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Ben Taner. Yeni bir oyun tanıtım videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Gun Fu Stickman Edition 2 tanıtacağım. Tanıtmadan önce hemen şöyle bir ayarlara bakalım. Ranks, yani kaçıncısın filan. Ses, müzik filan, status galiba aynen kaç kişi öldürdüğünü filan yazıyor. Bu rekor, onunla bağlanıp yapmanız gerekiyor. Bu kredi ne olduğunu bilmiyorum. Galiba oyun öğreniyor. Bu gençlik şapka mapka alıyorsunuz adam öldürdükçe. Böyle değişik değişik. Hemen istiyorsanız başlayalım. Hangi silahla? Şu silahla başlayalım. Aynen şu silahla başlayalım. Oyun güzel oyun gibi geldi bana valla. Hemen başlayalım. Bir başla. Şöyle sıkıyorsun. Kafana. Abi. Oyun güzel. Ama böyle oyunlar sevmeyenler için kötü. Zorlayıcı bir de oyun. Bir de arkadaşlar bir oyun bir şey geliyor. Bir oyun video tanıtımı, bir de şey videosu. Adı neydi onun ya? Unuttum. Uygulama tanıtım videosu arkadaşlar. Bugün yine şey gelecek. Tabi bugün size yarın gibi gelecek. Tanıtım videosu gelecek. Arkadaşlar söylemiş olayım. Bugün hem bu gelecek hem uygulama tanıtım videosu gelecek. Abi çok güzel oyun. Adam kafama sık. Oo. 15 TL kazandık. Ne kadarımız var? Şunu oynayacağım da 15 TL'miz var. Oo, bu daha iyiymiş ha. Ready. Go. Kafa. Of. Oyun bence çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Baksana ya, düşünsenize şöyle bir şeysiniz. Hayvan gibisiniz. Bu arada yarından itibaren arkadaşlar mikrofon takacağım. Ses daha iyi gelecek size, ona bak arkadaşlar. Söyleyeyim ya, bu üzerine kullanmama rağmen ses size çok iyi gelecek. Şöyle bir kafalarına vuralım. Her vurduğumuzda kafası kopuyor.
Böyle arkadaşım olsaydı var ya, yaşamıştım ben. Ölün lan ibneler. Al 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 al, ağzına vuracağım ha. Al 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 al. Al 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 al. Ananın. O adam bu mu öldürdü? Şu an gözlük geldi bize. Şu galiba. Aynen. Var zaten. Heh, gelmiş. Vurma efekti de çok güzel. Şu multiplayer oynanıyor internetle. Neyse biz single player'la devam edelim. Silahla oynayacağım ya. Başla. 100 skor değil, 100 kişi öldürürsek para gelecek. Daha yeni öyle okudum. Ben çılgın bir gözlük takan adamım. Beni yenemezsiniz. Hepinizin kafasını uçururum. Ben kafacı adamım. Yok, kelleci adamım. Kafana vururum. Daha Engin eli gördünüz mü? Ananın. Bu öldürdü. Dıdın. Ne oldu, bir şey mi geldi? Ya şu get joined ne? Evet. Oradan alıyorsun. Abi bir dakika. Ben hemen alayım diyeceğim de. Bunu alamam. Ayakkabı alalım dedim, alamam. Şapka alamam. Bıyık takak takamam. En az 100 gerek yani. Bir oyundan sonra yok ya, oynarız birkaç kez daha. Bu sefer bunu oynayalım. Fazla ses çıkarmıyor.
Oyun adı sanırım Paintball'dı. Paintball'dı aynı. Yok, Paintball. Paintball bilmiyorum bir şeydi. Çok güzel öyle bu şey. Boya şey var. Anan durdum. Paintball diye bir oyun vardı. Onu hatırlıyorum. Paintball. Heh, paintball, paintball. Ben paintball diyorum. Paintball. Ağzınıza vuracağım ha. Abi oyun çok güzel ya. Size elinden geldiği kadar değişik oyun tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Geç bazen gelebilir. Kusuruma bakmayın ama benim hatam olmayacak. Niye benim hatam olmayacak? Yeni uygulama gelmeyecek. Yeni oyun uygulama gelmeyecek. Yani benim hatam olmayacak. Bu öldürdü. Ha, karımı sıkıyorum. Neyse şunu da takalım. Lan aman. Hangisi güzel? Evet. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki uygulama videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.